Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, biz e, dün İzmir'e gitmiştik arkadaşlar. Size söylemiştim İzmir'e gittiğimizi. Ve arkadaşlar İzmir'e gittiğimizde bize yani çok da geç olsa İzmir bombası aldık. Göstereyim size İzmir bombasını. Biraz çikolata aldık arkadaşlar. Arkasında böyle şeyler var gördüğünüz gibi. Ay, elim yandı. Gördüğünüz gibi burada şeyler var arkasında. Şimdi bu e, bombayı yapacağız. Bakalım arkadaşlar ne olacak mı? Siz de beğeni bırakmayı unutmayın. O zaman şunu hemen çatalımızla şöyle size göstereyim. Allah. Bir dakika. Çatalımızla kesiyoruz şimdi. Oo arkadaşlar. Hmm. Bakın. İçi birazcık kesilmemiş ama öyle. Gördüğünüz gibi. Yani güzel aslında. Aha, bombamız çıktı. Gördüğünüz gibi içine bakın. İçinden akıyor arkadaşlar. Hı hı. Tamam, Allah. Gördüğünüz gibi içinden aktı. Böyle yani. Şimdi tadını denemiyoruz. Deniyoruz. Hmm. Çok iyi arkadaşlar. Yine alacağım. Mükemmel. Siz de hemen deneyin yani. Güzel. Gördüğünüz gibi böyle. O zaman bay bay. Abone olmayı unutmayın.